İhtiyar mı istedi gelmeni?
Sen onun kardeşini öldürdün. O da senin babanı. Ödeştiniz. Hesabınızı kapatın demiş.
Güzel. Yoluma çıkmazsan yoluna çıkmam.
Bugün çıkmam. Yarın da çıkmam. Belki sonraki gün de çıkmam. Ama bir gün muhakkak çıkarım Ali Rıza. Ve o gün çıktığımda senin tozunu bırakmayacağım.
Bana en son bu tehditleri savuran adamı bugün gömdüler. Bizzat sen gömdün.
Ben seni tehdit etmiyorum. Ben olacakları söylüyorum. Filmin sonu bu Ali Rıza. Bu son ikimiz için de kaçınılmaz.
Yani
Yani o gün gelene kadar bekleyeceğiz. Hesabımızı donduracağız. Zormuş. Hakikaten zormuş. İyi dayanmışsın. Sevdiğin bir insanın katilinin suratına bakıp ona hiçbir şey yapmamak zormuş Ali Rıza. Seni şimdi çok daha iyi anladım. Bana iyi katlanmışsın.
Ama ben ne zamana kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Çok da zorlama kendini be. İnceldiği yerde kopsun.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
yirmi dört saatin kaldı Arıza.
Biliyorum. Biliyorum da bu neydi şimdi?
Barış'ın kesin olarak sağlandığından emin olmalıyız.
Ne?
Kasada bulduğun şeyi bizimle paylaşmayacak mısın?
Yanımda değil şu an. Zaten adamı size getirdiğimde sorgulayacaksınız. Her şeyi öğrenirsiniz.
Peki. Öyle olsun.
Halide bu ne?
Valiz. Yani öyle kıyafetli falan derken böyle oldu işte.
Halide bir gün kalacağız dedim. Taşınıyoruz demedim.
E sen bana sürpriz dedin ama ben yanıma ne alacağımı bilemediğim için elime ne geldiyse aldım artık.
Ver.
Ekşitme suratını. Görmüyor musun ne kadar mutlu? Hem Ali Rıza iyi bir çocuk. Hem bize de sadık.
Bilmiyorum Melek. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Günü vakti geldiğinde kendi gibi bir doktorla evlenir. Bizim cehennemimizden uzak olur diye düşünüyordum.
Ben de Derya için böyle hayal etmemiştim. Ama o gitti, katil Burak'a aşık oldu. Üstelik o kadar uğraşıyor ona, gitgide bağlanıyor.
O iblisi ailemden uzak tutmak için bunca uğraş verdim. Gene mi burnumuzun dibinde bitecek? Olmaz öyle şey ona göre.
Tamam, tamam dur sakin ol. Halledeceğim ben. Bulacağım bir yolunu. Geçen gün sen bir şeyden bahsettin. Yarım kaldı böyle masada. İhtiyar Ersoyluları sever dedin.
Hı.
Ne bağları var onların aralarında?
Çok eski bir hikaye Melek. Geçmiş zaman.